Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Ee, bugün oğlumla beraber, e, Yiğit Beray'la beraber e, okulda arkadaşından gördüğü e, mini langırt yapmaya karar verdik. E, Bera geri dönüşüm malzemesinden farklı bir farklı bir şey yapmıştı.
Merhaba.
E, ama e, langırt da yapmak istedi. Biz de langırt yapalım dedik. Bu bildiğimiz evlerimizde olan e, ayakkabı kutularından Bera'ya ayakkabı almıştık. Onun kutusundan. Ee, şöyle basitçe ortasına e, cetvelle şey çizdik. Top sahasının yuvarlaklarını çizdik. Kale yerlerini kale yerlerini belirledik. Şuraları. Ondan sonra e, şu gördüğünüz plastikler, çubuklar e, balon tutan malzeme biliyorsunuz. Balonlar şişirilip bunlara bir aparatla bunlara takılıyor. Bunlardan dışarıdan temin ettik. dört tane. Biz dört tane yapmaya karar verdik. iki kaleci, dört tane de oyuncu yapmaya karar verdik. Böyle küçük bir saha oluşturduk. Ee, bu gördüğünüz e, plastik askerler de Bera'nın oyuncaklarıydı. Bunlardan da oyuncu yapalım dedik. Bunları bir, bir yapıştırıcıyla yapıştırdık. Sabitledik. Şimdi donmasını bekliyoruz. E, donduktan sonra da e, bir plastik top aracılığıyla e, langırt maçımızı yapacağız Bera'yla. E, siz de siz de e, böyle malzemelerle evde basit e, usulle babanızla güzel şeyler yapabilirsiniz. Şimdi Bera size bir şey söyleyecek.
Arkadaşlar maç yaptığımızda size de videoyu gösteririz.
Kanalıma.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.